Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim sekiz Aralık kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Nature Love tek fiyat mutfak gereçleri, on bir lira. Bonera kapaklı balık tavası, otuz iki santimetre, iki yüz altmış dokuz lira. Chef sütlük, on dört santimetre, altmış dokuz lira. Benante on iki parça kahvaltı seti, üç yüz yirmi dokuz lira. Benante yuvarlak çerezlik, dörtlü, yetmiş beş lira. Benante fanuslu kahvaltılık, iki yüz otuz dokuz lira. Benante melamin büyük yuvarlak tepsi, altmış beş lira. Glass in Love cam sürahi, bin cc, altmış beş lira. Dekoratif kaşık seti, altılı, on iki virgül elli Türk Lirası. Glass in Love cam latte bardağı, üç yüz yirmi cc, yetmiş beş lira. Glass in Love cam desenli meşrubat bardağı, üç yüz otuz cc, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Kütahya porselen tekli tabak çeşitleri, her bir ürün otuz dört virgül elli Türk Lirası. Kaşıklık, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Demlematik, on dört virgül elli Türk Lirası. Glass in Love kedili çift cidarlı borosilikat kupa, iki yüz elli mililitre, yüz otuz dokuz lira. Katlanabilir çamaşır selesi, kırka altı yüz yirmi santimetre, yüz yirmi beş lira. Çamaşır yıkama filesi, on dört virgül elli Türk Lirası. Sütyen yıkama topu, yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Molinella çift kişilik nevresim seti, üç yüz on dokuz lira. Bulaşıklık, elli beş lira. Cam kesme tablası, yirmiye otuz santimetre, seksen dokuz lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf, yüz dokuz lira. Poşet sepeti, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Tek fiyat ürünler, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Renkli çerezlik, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Fonksiyonel salata seti, beş parça, yüz dokuz lira. Molinella çift kişilik kadife yorgan, altı yüz doksan dokuz lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf, yüz otuz beş lira. Büyük boy pirinç süzgeci, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Kadın tüllü tayt, small'dan X large bedene kadar, yüz beş lira. Çocuk eşofman altı, yetmiş dokuz lira. Çocuk sweatshirt, doksan dokuz lira.
İkili banyo paspas seti, yüz elli dokuz lira. Çocuk tam fermuarlı polar üst, yedi on yaş aralığında, yüz yirmi dokuz lira. Kız çocuk simli bot, iki yüz doksan dokuz lira. Kadın erkek bere, elli dört virgül elli Türk Lirası. Kadın havuzlu peluş bot, yüz kırk dokuz lira. Keçe kapı önü paspası, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Sabahlık, small ve medium bedenlerde, iki yüz on dokuz lira. P V C masa örtüsü, yetmiş dokuz lira. Erkek tren bere, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Kadın erkek basic bere, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Kadın terlik, altmış dokuz lira. Kadın trend bere, elli dokuz lira. A dört fotokopi kağıdı, beş yüzlü, seksen altı lira. Eğlenceli jel kalem, otuz dört virgül elli Türk Lirası. iki bin yirmi dört planlayıcı ajanda, altmış dokuz lira. Studi Sushi defter, altmış dokuz lira. Desenli klip seti, sekizli, farklı desenlerde, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Hasır desenli tükenmez kalem seti, ikili, elli dokuz lira. Parlak renkli versatil kalem, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Kokulu kilitli günlük, seksen dokuz lira. iki bin yirmi dört günlük ajanda, kırk dokuz lira. Sekreterlik ve not defteri seti, elli dokuz lira. Makas seti, ikili, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Manyetik kapaklı planlayıcı notluk seti, beş yüzlü, doksan dokuz lira. Yapışkanlı not kağıdı seti, elli dokuz lira. H P Notebook, A M D Ryzen beş işlemci ve iki yüz elli altı gigabayt S S D'li, on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Koli bandı, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Renkli ambalaj lastiği, elli gram, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Peluş kalem kutu, altmış dokuz lira. L G elli inç Ultra H D Smart Televizyon, on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Alfa Romeo R bir katlanabilir elektrikli bisiklet, otuz beş kırk beş kilometre menzil, on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Stickerlı bloknot, kırk dokuz lira. Polo Smart Bluetooth Speaker, otuz watt gücünde, üç yüz doksan dokuz lira. Polo Smart dönüştürücü hub, yüz on dokuz lira. Petek önü kaplamak için dresuar, yetmiş dokuza yetmiş altı santimetre, yedi yüz doksan dokuz lira. Polo Smart Typek Lightning, yirmi watt, elli dokuz lira. Polo Smart Bluetooth Mouse, yüz dokuz lira. Polo Smart ışıklı selfie çubuğu, yetmiş dokuz lira. Polo Smart katlanabilir tablet bilgisayar tutacağı, yetmiş dokuz lira.
Polosmart tablet telefon tutucu, yetmiş dokuz lira. Elektrikli çift kişilik battaniye, üç yüz yirmi dokuz lira. Lisanslı mega sürpriz yumurta, seksen dokuz lira. Eğlenceli çocuk atlası, yüz otuz dokuz lira. Piccolo Mondi mini bloklar süper arabalar, yüz yetmiş dokuz lira. Kolaysa bul tahmin etme oyunu, kırk beş kart ve dört oyuncu gözlüğünden oluşuyor, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Lisanslı manyetik tablet yazı tahtası, elli dokuz lira. Oyuncak motosiklet, farklı renklerde, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Kelime oyunu, seksen dokuz lira. M G S inşaat araçları, elli beş lira. Konuşan Defne Bebek, altmış santimetre, iki yüz yetmiş dokuz lira. M G S oyuncak taşıyıcı tır, yüz yetmiş dokuz lira. Akıllı şekiller, doksan dokuz lira. Yarış arabası, altmış dokuz lira. Lisanslı renkli balonlar, on iki virgül elli Türk Lirası. Balon dekorasyon seti, yüz yirmi dokuz lira. Türkiye İş Bankası ilk okuma kitapları, farklı çeşitlerde, on dokuz virgül elli Türk Lirası. bim sekiz Aralık iki bin yirmi üç kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.